Bu akşam bize oğlumun isteği üzerine wrap yapıldı. Şöyle gördüğünüz gibi e, yalancı tavuk kalamar yaptım. Bunun tarifini sayfamda bulabilirsiniz. Bulamazsanız bana yazın, etiketleyeyim sizi. Daha sonra şurada cheddar peyniri var, kıvırcığı var ve soslarıyla birlikte çok lezzetli bir wrap yaptık. Şimdi bu wrap dürümü nasıl hazırladığımı göstermek istiyorum size. Evet, tortilla lavaşımızı alıyoruz. Böyle güzel bir yalancı tavuk kalamar yaptım. Kıvırcığımız var. Cheddar peynirimiz var ve arzu ettiğiniz sosları kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle ki, şöyle bakayım, evet. Şöyle ortadan başlıyoruz. Tam şu orta merkez noktasına kadar kesiyoruz. Şöyle tortilla lavaşımızın tam orta merkezine doğru kestik. Şimdi ilk şunu dört eşit parçaya böldüğümüzü düşün. Şu kısma, ilk kısma arzu ettiğiniz kadar tavuk parçalarını yerleştirebilirsiniz. Şöyle ki ben yerleştirdim. Bunun hemen yanına şöyle bir kıvırcık yaprağı koyuyorum. Daha sonra şu diğer bir, iki, üçüncü kısmı ise arzu ettiğiniz bahar şey sosları kullanın. Ne isterseniz ranch'tir, ketçap sosudur, barbeküdür. Ee, ben şu anda ranch sosla acılı mayonez kullanıyorum bu arada. Sonra bunu şöyle güzelce şu kısmı şöyle yayalım. Tavuğumuzu koyduk, kıvırcığımızı koyduk. Üçüncü alanımıza istediğimiz, arzu ettiğimiz sosumuzu koyduk. Şimdi buraya da cheddar veya kaşar peynir. Şimdi burası önemli. Şu tavukları şöyle alıp kıvırcığın üzerine birinci hamle, daha sonra sosun üzerine ikinci hamle ve en son kaşar veya cheddar'ın olduğu tarafa doğru böyle büküp şöyle üçgen şeklinde o ilk kesmemize istinaden bu şekli vererek katlayabiliyoruz. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Hemen alıyoruz hop tost makinamızı şöyle içine koyup kapatıyoruz. Kaşar eriyince yenmeye hazır. Evet, tost makinesinden çıktı. Gördüğünüz gibi cheddarlarımız erimiş bir şekilde. İçindeki tavuklarımız çıtır çıtır. Ee, harika bir şekilde yenmeye hazır. Birazdan ana sayfada videoyu paylaşırken alt tarafta tüm tarif detaylarını vereceğim. Çıtır tavuğumuzdan tutun da bu şekilde yapacakları kolay gelsin.